Bu kadar.
Bir şeyler kaydetmemi istedin ama ben ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Burada herkes her günü tekrar ediyor. Gerçekten Tibet gezisinin işe yarayacağını düşünüyor musun? Bak, çözülemeyecek hiçbir şey yoktur. Bunları aşmalısın. Guo Xinnian öldün mü? Guo Xinnian öldün mü sen? Guo Xinnian öldün mü sen?
O ve Guo Xinnian uzun zamandır tanışıyorlar. Bunu araştırmaya devam et. İşbirliği toplantısında bir şeyler yapıp yapamayacağını görmek istiyorum.
Kenara çekil yoksa çarparım. Çekil dedim. Bam bam.
Bu fikri bana arkadaşım verdi. Onu çalamazsın. Ona ne söyleyeceğim peki? Ayrıca suç işliyorsun.
Suç mu? Beni dava mı edeceksin?
Seni uyarıyorum. Bu tam anlamıyla eser hırsızlığıdır. Arkadaşım seni dava ederse senin tarafını tutmayacağım.
Bekliyor olacağım.
Jinchen, sana yalvarıyorum. Bana o kadar güvendi ki proje fikrini bile gösterdi. Onu böyle üzmek istemiyorum. Beni bu duruma düşürme.
Demek yalvarıyorsun.
Biliyorum. Babanı gerçek anlamda etkilemek istiyorsun. Nasıl bir proje yapmak istiyorsun? Bunu konuşabiliriz. Bir fikir bulmana yardım ederim. Proje istiyorsan sorun değil ama bu işi zorlaştırma.
Bir şeyi zorlaştırmıyorum. Sana bunu hiç yapmadım. Birbirimizi yıllardır tanıyoruz. Özür dilediğim tek kişi sensin. Hatta senden defalarca özür diledim. Çocukken babam beni dövdüğünde bile asla özür dilemedim. Memnun olman gerek. Benim için önemlisin. Babam Hong Kong'dan buraya uçtu ve evine gelip senden özür diledi.
Doğruyu söylemek gerekirse aslında bir iş kurmakla ilgilenmiyorum. Bu projeyi hemen bırakabilirim. Bunu bir şaka gibi düşünebilirsin.
Gerçekten mi?
Gerçekten. Ama sen de geri adım atacaksın. Gel düğün tarihimizi belirleyelim. Babam da bunu istiyor zaten ha. Ondan her şeyi isteyebilirsin. Düğünü gökyüzünde ya da denizin altında yapmasını bile isteyebilirsin. Çünkü onun tek istediği bu. Parasını harcamazsan kendini kötü hissedecek.
Bu işi kesinlikle ilişkimize karıştırmak istemiyorum. Aşk hayatımızı bir koz olarak kullanamazsın. Ayrıca şu anda seninle pazarlık etmiyorum. Sana hatanı düzeltme şansı veriyorum.
Anlamıyorsun. Aksine burada sana bir şans veren benim. O aptala beni dava etmesini söyle.
Bitti. Bilgisayardaki yazılım çoktan bu telefona yüklenmişti. Bakın, bu sihirli kristalin ilk sürümü. Doğumundan sonraki ilk cümleyi söylemiş olmaktan gurur duyuyorum. Bu sözleri söyledikten sonra internet üzerinden başka bir telefona aktarılacak. Çabuk düşünün. Ne söyleyeyim? Ne söyleyeyim hadi.
Patron, yine aynı şeyi yapıyorsun. Merhaba, nasılsın de mesela. Bizi mutlu et, neşelendir de.
Hayır hayır olmaz. Bu bizim çocuğumuz. O doğduktan hemen sonra nasıl olur da merhaba nasılsın demesini istersin ki?
<laughs> Pekala. Bir şiir okumaya ne dersin? Yeter ki acele et, artık görmek istiyoruz.
<laughs> Pekala. Merhaba sihirli kristal. Sen bir yaylada doğdun. Birçok kez başarısız olduktan sonra doğdun. Uykusuz gecelerimizden sonra doğdun. Ve sana şunu söylemek istiyoruz. Biz hepimiz seni seviyoruz. Hemen kontrol et.
Ah, henüz gelmedi.
Ne oldu? Neden işe yaramadı?
Dün denediğimizde işe yaramıştı ama. Ya şimdi?
Benim bu, bu telefona bakmam lazım.
Telefonda bir sorun olup olmadığına bak.
Bu imkansız. Bu telefona ne olmuş olabilir ki?
Kim yaptı bunu? Cevap ver bana. Bunu kim yaptı? Söyle. Sihirli kristal çalındı da ne demek? Bunu kimin yaptığını bilmeye hakkım var. Neler oluyor anlat bana.
Ben yaptım.
<laughs> Guo Xinnian seni aptal kabloyu takmayı unutmuş. <laughs>
Kiminle konuşuyor bu? Artık çocuğunu umursamıyor bile. Acele et bakalım, oldu mu?
Benim ihmalim yüzünden bir hata yaptım. Proje teklifini yanlış yerde bıraktım. Eski erkek arkadaşımın işini çalacağını hiç düşünmemiştim. Eğer çok sinirlendiysen bana bağır. İstediğini söyle. Lütfen bir şey söyle.
Ne diyebilirim şimdi? Ne kadar çok acı çektiğimi ve sihirli kristalin nasıl parça parça bir araya geldiğini herkesten iyi biliyorsun. Ve şu anda ben onu test ediyordum biliyor musun? Sen beni arayıp onu çaldıklarını söyledin. Ne dememi bekliyorsun şu an ha? Ben sana ne diyebilirim? Söyle. Söyle ben sana ne diyebilirim?
Sihirli kristali çalan adamın adı Jin Chen. Onu dava edebilirsin. Sorumluluktan kaçmayacağım. Tanıklık edeceğim.
<laughs> Mahkemeye gitmemi mi öneriyorsun yani? Hiç bu işlere bulaşmadın değil mi? Boşanma